Bir an önce bir araya gelerek yasalar çıkartmalıyız. Sağlık çalışanlarımız, yani doktorlar, hemşireler bu süreçte çok önemli mücadele veriyorlar. Onlar hayatlarını tehlikeye atıyorlar, yaşamları kurtarmak için. Eğer bu görevlerini sürdürürken başlarına Allah korusun bir şey gelir, bir vefat gerçekleşirse o zaman onlar görev şehidi olması gerekiyor. Engin Altay, Özgür Özel ve ben üç grup başkan vekili bununla ilgili kanun teklifimizi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyoruz. Ve bunun peşinde olacağız. Meclis açılır açılmaz genel kurulda bunu sorgulayacağız. Sizden de tek talebimiz var. Bırakın belediyelerin yakasından düşün. Belediyelerimiz büyük bir özveriyle hizmet etmeye devam ediyorlar. Siz vatandaşa hizmet etmeye bakın. İnsanlarımıza ulaşmaya bakın. Belediyeler ekmek dağıtıyor, engelliyorsunuz. Bağış topluyor, engelliyorsunuz. Sıcak yemek dağıtıyor, engelliyorsunuz. Gazete dağıtıyor, engelliyorsunuz. Yetmiyor, şimdi de soruşturma açıyorsunuz. İGDAŞ altı buçuk milyon abonesi olan Türkiye'nin en büyük dağıtım şirketidir. Sayaç okuma günü yirmi beş ila otuz beş gün arasında yapılması gerekir. Elbette pandeminin olduğu bu günlerde araya sokağa çıkma yasakları da geliyor. Pazar günü hariç her gün sayaç okuması gereken görevli arkadaşlarımız günü gününe çıkamayabiliyor. Bu sadece bu şirkette olan bazı ufak aksaklıklar değildir. Ama İGDAŞ Genel Müdürümüz bunu hem şifayen hem de yazılı olarak E P D K'ya bildiriyor. Bir tek kuruş, tek bir kuruş vatandaşımızın cebinden fazla çıkan bir para yok. Ama başka bir şey var. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu bir yeni mücadele başlatıyor. Çünkü pandemi nedeniyle zor durumda olan vatandaşlarımızın faturalarını ödeme sıkıntısı yaşanıyor. Bugün faturaları askıya çıkartıyor. Ve hayırsever vatandaşlarımıza diyor ki yardımcı olun bu vatandaşlarımıza. Bugün askıya çıkartılmasına rağmen tam dokuz bin başvuru var. dokuz bin başvuru yoksul, çaresiz, ödemesini yapamayan vatandaşlarımızın faturasını ben öderim diyor. Anlaşılan daha on binlerce başvuru olacak. Bu kimi rahatsız eder?
A K P'yi. Bu kimi rahatsız eder? A K P Genel Başkanı'nı. Bu kimi rahatsız eder? Onlara kayıtsız şartsız itaat eden kurumları. Onlar ne yapıyorlar tam da böyle bir günde? Hemen harekete geçiyorlar. Neden? İGDAŞ'ı biz nasıl itibarsız hale getiririz diye. Ne İGDAŞ'ı, ne belediyelerimize bağlı kurumları, ne belediye başkanlarımızın halkımız için verdiği mücadeleyi itibarsız hale getiremezsiniz. Sizin başta maske dağıtmak üzere her konuda nasıl çuvalladığınızı herkes görüyor. Ama onlar şerefle ve onurla milletten aldıkları görevi yerine getirmeye çalışıyorlar. Görevlerine devam edecekler. Size rağmen. Görevimize devam edeceğiz. Yüz yıldan beri nasıl dimdik mücadelemizi sürdürüyorsak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak tasfiye edilme sürecini başlatsınız dahi biz halkımızla birlikte bu sürece karşı da direneceğiz. İktidarlar Türkiye Cumhuriyeti'nde ve demokrasilerde seçimle gelirler, seçimle giderler. Milletimiz de en yakın seçimlerde sizi başarılarınızı ya da başarısızlığınızı kayda alıyorlar ve onlar belediyelerimizle sizi kıyaslıyorlar. Sizin korkulu rüyalarınız, belediyelerimiz halkın gönlünde yer alıyor. Biz milletimiz için uğraşıyoruz. Milletimizden bizi kopartamayacaksınız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Bakan, kısaca doların tırmanışından bahsettiniz ama e, yani bugün Berat Albayrak'ın da kritik bir toplantısı var, yabancı yatırımcılarla. Oradan hani bir sonuç e, çıkar mı? Yani yabancı yatırımcı şu bu ortamda Türkiye'de yatırım yapar mı? E, sizin bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Yabancı yatırımcıların Türkiye'de yatırım yapabilmesinin en önemli koşulu Türkiye'nin bir hukuk devleti olması gerekiyor. En önemli koşulu bu. Türkiye'de güçler ayrılığının güçlü bir şekilde işliyor olması gerekiyor. Türkiye'nin tek bir adamın değil, devlet kurumlarının çalışıyor ve devlet kurumlarının iradesinin Türkiye'nin yönetiminde etkili olması gerekiyor. Bunlar olmadan bırakın yabancı yatırımcıyı, birçok yerli şirketimiz maalesef merkezlerini başka ülkelerin başkentlerine taşıyorlar. O yüzden bizim darbe hukukundan bir an önce kurtuluyor olmamız gerekiyor. O yüzden tekrar Cumhuriyet'in Laik, demokratik, güçlü parlamenter sisteme bir an önce kavuşuyor olması gerekiyor. Artık bunun böyle olması gerektiğini milletimiz de görüyor, biz de görüyoruz, dünya da görüyor. Eğer doların fırlamasını istemiyorsanız Türkiye'de hukuka güven olması gerekiyor. Eğer yabancı iş adamlarının gelip de yatırım yapmasını istiyorsanız Türkiye'deki yasaların bir kişinin emriyle değil, güçler ayrılığının dengesiyle oluşması gerekiyor. Eğer bunu yapamazsak Türkiye gücünü yitirir. Ekonomide istikrarsız bir hale gelir. Türkiye'yi yönetmekle ilgili görevli olan Grup Başkan, Başkan Vekili Numan Kurtulmuş başka bir şey söyler, hazinenin başındaki damat başka bir şey söyler. Türkiye'yi gerçekten güçlü kılacak olan sistemdir. Cumhurbaşkanlığı sistemi doğru bir sistem değildir. Parlamenter sistem, güçlü bir parlamenter sistem Türkiye için en doğru sistemdir.
Ekonomideki bu sıkıntının sebebi de sistem mi? Cumhurbaşkanlığı sistemi mi?
Aynen öyledir. Çok net açıklıyorum. Bir daha ifade ediyorum. İş adamı yaptığı yatırım için güvencesi o ülkenin yasalarıdır. O ülkenin yasaları güçler ayrılığı ilkesi içerisinde işlemiyorsa o iş adamı o ülkeye yatırım yapmaz. Örnekleri dünyada çoktur, Türkiye'de de mevcuttur. Teşekkür ederim arkadaşlar.